Toca Boca'daki
Toca
Toca Boca'daki o lanetli karakteri göstereceğim. Tablet kalemim nerede benim? Hemen tablet kalemimi alıp geliyorum. Aldım. Girdim. Hmm. What? Bu lanetli karakter arkadaşlar. Neden diyorsanız TikTok'a girelim.
Toca Life karakter.
Me, Black Star, Mos Def Quality. Good so them bad hoes try me. They try me. This is Martin Luther King in the club, getting dubs with a bad bitch.
Duyuyor musunuz? Bismillahirrahmanirrahim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Başka odaya gidiyorum. Arkadaşlar az demin o videoyu açtım. Kapı çat diye kapandı. Arkadaşlar öleceğim şimdi. Bismillah. Bismillah. Yeminle bismillah. Bu arada iron değil, evde tekim. Annem aşağıda, kardeşimin seslerini duyuyorum. Bum bum diye bir ses. Ben videoyu kapatıyorum arkadaşlar. Bay bay.